Evet zengin ve fakir, bu çocukları buradan kurtarmak istiyorsanız verdiğim görevleri yaparsınız. Ama şunu unutmayın, fakir sen görevi başaramazsan fakir zombi kız, zengin sen görevi başaramazsan fakir zombi lava düşer. Yani ikinizin de görevleri başarması lazım.
Lütfen abiler görevleri başarın, çok korkuyorum.
Bunun yanında süreniz de var. Süreniz sadece on dakika. on dakika içinde görevi bitiremezseniz çocukların iplerini keserim ve lava düşerler.
Hadi Fakir abi, beni kurtarmak için o görevi tamamlaman lazım. Evet zengin abi, sen de beni kurtarmak için görevi tamamlaman lazım. Merhaba canım arkadaşım, süper arkadaşım, hatta manyak ötesi arkadaşım. Ufak bir ricam var, videolara çok uğraşıyoruz. Lütfen like atıp abone olur musun? Ufak bir şey ya. Haydi şimdi videoya devam edelim.
Olamaz, on dakikamız var. Büyücü biraz daha süre verseydin bari. on dakika içinde tamamladınız tamamladınız. Tamamlayamazsanız çocuklar ölür. Kerem komiser bu böyle olmaz. Gidelim bak bunlarla. Zengin ve fakir de şu anda tehlikede olabilir.
Zombi kral doğru söylüyorsun da o korkunç adamın söylediğini duymadın mı? Eğer ki biz gidersek direkt çocukları öldürebilir. Bizim gitmemiz çok tehlikeli olur. Bence gidelim. Bizim geldiğimizi nasıl anlayacak ki? Bence de gidelim, yardımcı oluruz hem onlara. Hem bizim geldiğimizi anlayamaz. Kameralara yakalanmazsak bu iş çözülür. Tamam o zaman gidelim. Ama kameralara yakalanmamamız lazım gerçekten.
Merak etme Kerem komiser, kameralara yakalanmayız. Haydi gidiyoruz. Fakir zombi ve fakir zombi kızı kurtaracağız. Geliyor musunuz zombiler?
Tabii ki de geliyoruz zombi kral. Yalnız gönderir miyiz seni?
Güzel. O zaman gidelim.
Dur dur zombi kral.
Ne oluyor Kerem komiser?
Ya bir şey diyeceğim, madem ki gidiyoruz sağlam gidelim. Böyle olmaz. Zombiler ve iki tane polis. Biz en iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Siz önden gidin, ben de tüm polisleri toplayayım şehirdeki, arkanızdan geleyim. Ama sakın kameralara yakalanmayın. Eğer ki o korkunç adam kameralarda bizi görürse büyük ihtimal fakir zombi ve fakir zombi kızı öldürür. Evet Kerem komiser haklısın. Merak etme, kameralara yakalanmamak için elimizden geleni yapacağız. Tamamdır. O zaman önden gidin. Ben de tüm polislere haber verip geleceğim.
Peki Kerem komiser, seni orada bekleyelim mi?
Hızlı ol o zaman Kerem komiser, seni orada bekleyemem ben. Saldırırım o kötü adama.
Yok yok bekleyin. Ben de hemen arkanızdan geleceğim, merak etmeyin. Şimdi tüm polislere haber veriyorum, merak etmeyin. Hatta hemen aramaya başlıyorum. İyi tamam o zaman biz gidiyoruz Kerem komiser. Haydi gidelim zombi çetesi. Aç şu telefonu polis, aç. Neden bu telefonu açmıyor ya? Zombiler de gitti. Tüm polislere haber vermemiz lazım Aslı.
Kerem, açmıyorlar mı telefonu?
Hayır açmıyorlar. Nerede bu polisler?
Kerem şu anda büyük ihtimal uyuyorlar. Evlerine gidelim, uyandıralım.
İyi tamam. Haydi gidelim evlerine. Ulan ben şimdi onlara sorarım. En çok ihtiyacımız olduğu anda ortada yok bu polisler. Neredeler ya?
Tamam Kerem, sakin ol aşkım, merak etme. Bu işi sağ salim atlatacağız.
Tamam Aslı gidelim. Fazla geç kalmayalım da zombileri fazla bekletmeyelim. Haydi koş. Polislerin evine gidelim de uyandıralım şunları. Tabi gece vakti ne yapacaklar? Uyuyorlar onlar da. Haklı bir sebeple uyuyorlar. Gel Aslı gel. Kaçıncı kattaydı şu polisler?
Kerem galiba birisi dördüncü katta oturuyordu. Diğeri de ikinci katta.
Tamamdır. Dördüncü kattakine ben haber veriyorum. İkinci kat Tekini de sen uyandır.
Tamam Kerem.
Haydi bakalım çıkalım şu apartmana. Bir de yan apartmanda da oturan var değil mi?
Aynen öyle. Orada da üç ve dörtte oturuyorlar.
Tamam tamam haydi.
Son beş dakikanız kaldı. beş dakika içinde görevleri bitirmezseniz ben bu çocuklara yapacağımı biliyorum.
Büyücü yeter artık, bırak bizi lütfen. Ne yaptık biz sana büyücü?
Hayır, yardım edin.
İşte galiba burası. Dikkat edin. Hiçbir kamera sizi görmesin. Bebek zombi, sen gelmeyeceksin bizimle, tamam mı?
Vay canına, demek ki o kötü adamın mağarası burası.
Aynen öyle bakın. Fakirin arabası burada. İşte kaçırdıkları araba da burada bakın. Buradan içeri mi gireceğiz yoksa? Arkamdan gelin.
Dikkatli ol. Ne yapıyorsun sen manyak? Her yer kamera. Gel buraya. Kameralara yakalanmamamız lazım diyoruz. Senin yaptığına bak.
Tamam tamam. Merak etmeyin, hiçbir kamera görmedi beni. Evet ya. Bakayım. Şurada bir kamera var ama. Tamam, görmedi beni o kamerada. Merak etmeyin, hiçbir kameraya yakalanmadım.
Bir daha böyle bir hata yapma lütfen.
Aynen öyle. Kerem komiseri bekleyecek miyiz yoksa direkt içeri girecek miyiz? Yardım edin lütfen, yardım edin.
Bence girelim içeri. Lütfen, bu fakir zombinin sesi duydunuz mu?
Girelim.
Bence de girelim.
Haydi gelin giriyoruz. Kameralara yakalanmadan gireriz. Ama dikkatli olun. Her yerde kamera var çünkü. İşte. Tam beni çekiyordu. Son anda kaçtım. Arkamdan gelin. Kameralara yakalanmayalım. Çabuk çabuk çabuk. Geçin şuradan.
Son üç dakikanız kaldı zengin ve fakir. Çıkın artık o görev yerlerinizden. Yoksa çocuklar lava düşecek.
Fakir abi, zengin abi, tamamlayın artık şu görevliyi lütfen. Büyücü yapma lütfen, biraz daha süre ver bize.
Ben tamamlamak üzereyim.
Zombiler nerede? Etrafta gözükmüyorlar.
Galiba içeri girmişler Kerem komiserim.
Evet Kerem, içeri girmiş bunlar çoktan. Umarım kameralara yakalanmamışlardır.
Yok yok yakalanmamışlardır. Yani inşallah. Haydi gelin biz de girelim artık. Şuradan gireceğiz. Baksanıza fakirin arabası da burada. Etraf kamera dolu olabilir. Dikkatli olun. Her yerde kamera olabilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Olamaz, kamera burayı çekiyor. Dikkatli olun.
Kerem buradan içeri giremeyiz ki aşkım. Sessiz olun. Sesleri duyuyor musunuz?
Yardım edin abiler lütfen. Kimse yok mu? Zengin abi, fakir abi. Şu görevliyi bitirin artık lütfen.
Olamaz, bu fakir zombinin sesi nasıl da bağırıyor.
Artık içeri girmemiz lazım. Zombiler de girmiş zaten. Gelin gidiyoruz. Kameralarda yakalanırsak yapacak bir şey yok. Koşun çabuk koşun. İçeri gidiyorum ben.
Vay çakallar vay. Demek ki bana tuzak kurursunuz he? Ben şimdi size sorarım. Bakalım içeri girebilecek misiniz?
Zengin ve fakir, beni tuzağa düşürmeye çalıştınız. Görevler iptal.
Olamaz. Büyücü lütfen.
Ne oluyor büyücü, ben bir şey anlamadım. Sana tuzak falan kurmadık, yemin ederim. Demek ki bana tuzak kurmadınız he? O zaman bu ne? Olamaz, bu Kerem komiser.
Ah be Kerem komiser, size gelmeyin demedik mi? Neden geliyorsunuz?
Büyücü, yemin ederim biz çağırmadık onları, bak yemin ediyorum. Gerçekten kendileri gelmişler. Hiçbir şeyin farkında değiliz büyücü. Onları ikna etmeye çalıştık ama bizi dinlememişler, gelmişler. Peki o zaman bunların burada ne işi var? Beni dinlemediniz zengin ve fakir. Onları da buraya çağırdınız. Size söylemiştim. Sizden başka kimse gelirse bu çocuklar ölür demiştim.
Yapma büyücü abi. Lütfen yapma. Ölmek istemiyorum.
Zengin abi yardım edin lütfen abi, ölmek istemiyorum.
Maalesef ki zengin ve fakir abinizin hatası yüzünden öleceksiniz çocuklar.
İşte girişi buldum. Şuradan gireceğiz galiba. Kapının arkasında gizli bir giriş var galiba. Arkamdan gelin polisler. Bakın girişi buldum. Bu ne böyle? Olamaz, bu ne? Lan! Ya bu kuklaymış.
Kerem ne yaptın aşkım? Neden ateş ettin? Büyücü burada olduğumuzu anladı.
Olamaz olamaz. Madem ki büyücü geldiğimizi öğrendi, o zaman çabuk içeri giriyoruz. Ee buradan nasıl gireceğiz? Yanınızda kazma var mı?
Hayır Kerem komiser, ne kazması?
Ulan biriniz bile yanınızda kazma getirmedi mi? Kırın şu duvarı çabuk. Kırmamız lazım. Çocuklar merak etmeyin, geliyorum.
Yardım edin. Ölmek istemiyorum. Daha ben çocuğum.
Olamaz, fakir zombi nasıl bağırıyor.
Bırak beni büyücü.
Geliyorum fakir zombi.
Büyücü yapma, dur dur. Çocukları lava indirme.
Büyücü her istediğini yaparım. Çocukları bırak beni al lütfen.
Artık çok geç zengin ve fakir. Elveda fakir zombi ve fakir zombi kız.
Hayır olamaz.
Fakir zombi iyi misin?
Büyücü yapma, yapma büyücü, lütfen bırak çocukları fakir zombi. Büyücü yapma.
Hadi zombi kral.
Döv onu zombi kral. Fakir zombi lava düştü galiba. Evet, çabuk fakir zombiyi geri çıkartsın lavdan.
Kaçacak yerin yok büyücü. Çabuk fakir zombiyi lavdan geri çıkart. Diğeri de gidiyor şimdi.
Oyamaz ne oluyor? Yardım edin abiler, bir şey oluyor. Oya, oyamaz.
Yapma, geri çek onları. Uzak dur benden pis zombi, uzak dur. Çabuk çocukları geri çek, çabuk büyücü öl.
Olamaz, ne oluyor burada? Fakir zombi ve fakir zombi kız nerede?
Hüsamettin lava düştüler. Çabuk onları lavın içinden kurtar.